Tüketici Konfederasyonu Başkanı Aydın Ağaoğlu ile birlikteyiz ve bugünkü konumuz son zamanlarda herkesin dikkatini çeken ve gündem olan okul fiyatları. Neden bu kadar fahiş fiyatlarla karşı karşıya veliler?
Biraz yüksek sesle konuşacağım. Kayıt net olsun ve herkes duyabilsin diye. Bunu kimse tepki olarak almasın. Aslında özel okul velileri tepkili. Ama neden tepkili? Bakın Milli Eğitim Bakanlığı bir yönetmelik yayınlamış. Burada ek hizmetlerden isteyen veliler faydalanır diyor. Özel okulların ücretlerinin artışı da bir sınırlandırmaya tabi tutulmuş. Tefe tüfe ortalamasına artı beş puan. Tefe tüfe ortalaması beş puan bu sene yüzde elli altı nokta dokuz. Hadi elli yedi diyelim biz yuvarlak hesap.
elli dokuz diyelim.
elli yedi diyelim, altmış diyelim. Ama bakıyorsunuz geçen sene yirmi dokuz bin olan yemek doksan altı bin artı K D V. Ona K D V'yi de koyduğunuz yüz bin liraya geçiyor. Lüks restoranda çocuk beslemiyoruz biz diye tepki gösteriyor veli. Bunu ödeyemem diyor. Ve bu hizmeti almak istemediği zaman kayıtlar yenilenmiyor.
Evet.
Bazı okullarda kantin de yok.
Şimdi kantin yok, yemeğe zorunlu mu kılıyor okul?
E, yemeğe zorunlu kılıyor. Bunun yanı sıra e, kurs, etüt, e, kitap, kıyafet bunlar asla zorunlu kılınamaz. Ben söylemiyorum. Bakın kanun söylüyor. Diyor ki Milli Eğitim Bakanlığı Özel Öğretim